Bana polis ceza yazmaz.
Yok güzel mor tatlı çok
Sana yazmaz, bana yazar.
Ben sadr ben ben sadrazamın sol taşağıyım.
Ee, Vallahi
Sen sol aşağısın da ben sağ aşağı değilim abi.
Sen taşaksız mısın yoksa?
Sadece konuşulma, konuşmalar
Gariban güvenlik görevlisiyim.
<laughs>
Benim e etim mutum yok.
anlaşılmıyor şarkı söylerken. Konuşmasına gerek yok.
Garibaldi olduğunu ve güvenlik olduğu için yazmaz zaten sana.
Nasıl yani? Şarkı söylesin yeter ya.
<laughs> Unutmuştur çocuk, kafa işten dönüyordur, kafa yoğundur der.
He, tamam. Konuşmasa da olur yani. Görüntüsünü de beğeniyorsunuz belki.
Yanındaki yavşağı yazalım biz de.
Bakayım görüntüsüne.
<laughs> Direkt öyle der.
Tövbe estağfurullah ya Mehmet abi.
Yanındaki yavşak var ya der, çok gülüyor der, ona yazalım.
Ne şimdi mi bakıyorsun? Ya.
Badem bıyıklı.
Güzel, güzel kız.
Al, al, badem, badem bıyıklı.
Güzel. Bir de.
Ha.
Neyi beğendin?
Badem bıyıklı diyorlar sendekine.
Zaten duruyor bak polisler.
Abi badem sağ
<laughs> Bir de durduruyorlarmış beni.
Var mı?
badem sağlığa zararlıdır Levent abi.
Ha?
Tamam.
Badem sağlığa zararlıymış.
Olabilir.
Güzel abi.
Zararlı olabilir.
Aa bak bekliyor da polis.
Yo yo iyi giyiniyor, güzel abla.
Beklesin abi.
Güzel, şık yani.
Aa şimdi kesmesin.
Beğendim.
Vallahi durduruyor.
Şarkıları da güzel.
Kesti.
Tavrını tarzını beğendim. Şarkının bölümü biraz şey gibi değil mi? Böyle bir...
Günaydın beyefendi. Ehliyet görebilir miyim?
Tabii.
Peki. Yani yirmi altı, yüz doksan iki kırk bir.
Bunlar değiş değiştirilmese olur mu?
Efendim?
Bunlar değiştirilecek diyorlar. Ehliyet değiştirmesek olmuyor mu?
Yok, zorunlu tarihi var galiba ya.
Ne kadar süre var daha?
Bu senenin sonu
Bu senenin sonu.
Tamam, devam edebilirsiniz.
Teşekkürler. Garibaldi güvenlik. Ağzını açtın şom ağzını.
Benimle ne alakası var canım? Aa kaç çıkardı.
Baktılar şeye, e, muayeneye baktılar, tamam mı? Şey muayenesi.
Ha.
Bu plaka ikinci taksitler oluyor ya. Esas onun için bakıyorlar.
Ha. Ha, yaslayacaklar cezayı.
Yani onu da onun için durduruyorlar.
Ulan.
Genelde beni pek durdurmazlardı.
Ben şom ağızlı oldum şimdi değil mi?
Açtın evrene yolladın. Evren her şeyi kabul ediyor.
Allah. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Evrene yollama kardeşim. Ağzını açma.
Allah Allah.
Polis dedin çevirdi beni.
Ceza mı yedik?
Yok ceza yemedik. Niye beni çeviriyor kardeşim?
Yemedik.
Ben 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 polis çevirmeden alışkın bir adam değilim.
Ehliyet, ehliyet.
Genelde hiç çevrilmem.
Ha, benim yüzümden çevrildin yani şimdi.
Sen evrene yolladın dedin ki polis çevirirsen olacak dedin, çevirdim.
İyi işte bak ehliyet şeyi takmasaydım hapı yutmuştum burada.
<laughs>
Güvenlik müvenlikler miydi adam? Verirdi odunu vallahi.
Ana bak hiç bakmadı ki adam. Direkt ehliyete iş bana düştü. Bana baktı sadece.
Hmm, arabaya huylandı.
Niye huylandı?
Arabaya huylandı demek ki.
Niye huylandı arabaya?
Arabada sticker dolu. Ulan demi, demiştir bu adam delinin birine benziyor. Buna bir giydireyim şu cezayı.
<laughs>
O kadar arabanın içinde seni seçti ama yok.
Başka araba yoktu ki zaten.
Otobüsün önüne atladın oradan gördü demek ki adam.
Neyi?
Otobüsün önüne atladın bastın ya.
Otobüsün önüne atladı.
Herif seni gördü, herif seni gördü muhtemelen orada. Baktı hız yapıyor. Giydirecek <laughs> cezayı da vazgeçti.
Orada hız yapmadım ki. Ne yapayım? Otobüs sağa yanaşacak. Herhalde onun önüne atlamam lazım.
Neyse abi. <laughs>
Bunlar kayıt altında. Hey polis hey. <laughs>
Hey ya öttürür valla.
Yürüyün lan yürüyün. on dakikamız kalmamış. elli sekiz dakika var.
Kalmamış.
Neyse canım sekiz dakikaya üç defa gideriz oraya biz ya. Bu hızla bile gitsek.
O üç dakika değil, iki dakika da gider. iki dakika iki kere gideriz ancak. üç dakika sürmez. Buradaki yol trafiği belli olmuyor sağ sol.
Yok abi trafik mi var ya? Bomboş gidiyoruz işte.
Burada kırmızı yandığı zaman yaslıyorlar işte.
Bomboş gidiyoruz işte. Haydi haydi var.
Sen evrene yollama her şeyi. Evren bıçakçıya yolla.
Varız abi.
<laughs>
Var, varıyoruz işte abi. Abi ceza yemedik. Bak polis polis vardır diye hemen taktım.
Ya ceza cezasından bahsetmiyorum. Polis dedin, vardır dedin.
Kemeri taktım.
<coughs>
Polis çevirdi. Çakmasaydım ne yapacaktık? Öbür polis gördü şey kemersiz olduğumu. Bak polisi geçtik, çıkardım kemeri. O nasıl bir şey lan?
Abla ne yapıyorsun sen? Kaç yaşındasın? Öyle giyinilir mi? Ayıp denen bir şey var ya.
O nasıl bir şey lan sabah sabah? Allah Allah. Ya kardeşim biz nöbete gidiyoruz ya. Bu sırası mı böyle karlar piyasaya çıkıyor ya? Sabah sabah.